Benim güzel memleketimin ay yıldızlı bayrağının altında yaşayan, başımızda güzel bir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var. Adı dillerde söylenir. Yüreklerde, şarkılarda bizimle birlikte her adımımızda yürür. Şanı, sevgisi kalbimizde bizimle yürür. Bizim bir Cumhurbaşkanımız var. Adı Recep Tayyip Erdoğan. Keşke görseydi seni üç yüz yıllık nesiller. Gelmedi böyle bir lider bir daha. Keşke görseydi seni üç yüz, üç yüz yıllık nesiller. Adın gibi şanın var. Her gittiğin ilde güzel muhabbetin, sevgin var. Biz ne isteriz? Senin gibi Cumhurbaşkanımız var. Kalmadı eğri, önü görünmeyen virajlı yollar. Kalmadı artık taşlı yollar. Hepsi oldu asfalt, beton yollar. Senin bizde sevgi dolu anıların var. Yürü be Cumhurbaşkanım, senin ardında dua edenler var. Bu şair kardeşin sözlerini hep, her kelimesini R ile bitirir. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan gibi Cumhurbaşkanımız var. Sevgi dolu kalplerimiz Recep Tayyip Erdoğan'dır attığımız her adımlar. Yürü be Cumhurbaşkanım. Keşke görseydi üç yüz yıllık nesiller senin gibi lider var. Senin her yerde bir eserin var. Senin bizlerde duaların var. Yürü be Cumhurbaşkanım. Seni seven çok var. Adı Recep Tayyip Erdoğan. Senin şanın var. Senin bizde sevgin var. Senin her adımında seni sevenlerin var. Yürü Cumhurbaşkanım. Ardında seni sevenlerin var. Sana hakaret edenler ruhunu cehennem ateşine atar.
Yürü Cumhurbaşkanım. Keşke görseydi üç yüz yıllık nesiller senin gibi lideri. Keşke bilseydi, keşke o zaman yaşansaydı diyenler var. Senin adın kalplerde var. Sevgi dolu, muhabbet dolu, yaptıkların bizde hatırası var. Seni seven, senin ardında yürüyen çok insan var. Adı Recep Tayyip Erdoğan. Yeni doğan çocukların, çocuklarımızın adı Recep Tayyip Erdoğan var. Sen ölsen bile onların gözlerinde yaşatacağımız çocuklarımız var. Senin adın Recep Tayyip Erdoğan. Bizlerde çok anıların var. Ardında yürüyen, ardında senin için koşan, senin için olan, sana can atan, senin için dualar yakan çok insanlar var. Sayın Cumhurbaşkanım, bu şair Dursun Ali kardeşinden sana selam var. Yürü Cumhurbaşkanım, yolunda, ardında dua edenin var. Özlem dolu, sevgi dolu muhabbetlerin var. Biz senin ardında yürüdüğümüz sürece senin sevginle, senin muhabbetinle, senin yaptıklarınla anlattığımız çocuklara, çocuklarımıza öğütlediklerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanım, senin kalplerde sevgin var. Samsun Ayvacıklı kardeşin, evladın Dursun Ali Töre'den sana selam var.